Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. 16-22 Mart haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Merkür artık düzeldi ve bu hafta ileri hareketteki Merkür günlük hayatınızdaki planlarınızı, programlarınızı da daha rahat ele almanız, hayata geçirmeniz konusunda sizi destekleyecek. Enerjiniz de yükseliyor hafta boyunca. Güneş Balık burcunda ilerliyor 20 Mart'a kadar. Evet, geçtiğimiz iki hafta birçoğunuz hani ev, aile hayatı, kariyerdeki sorumluluklar, planlarınız, gelecek kaygıları, endişeleri biraz buralarda gelgitler yaşadı ya da belirsizlikler vardı. Ama bu haftadan itibaren bu belirsizlikleri daha rahat ele alabilir, eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Mars Oğlak Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Hafta sonundan itibaren Jüpiter'le birleşecek. Bu günlük hayatınızda, ilişkilerinizle de bağlantılı olarak finansal konularda, parasal konularda beklentilerin biraz öne çıkabileceğini işaret ediyor. Daha fazla konu var. Ama geçtiğimiz iki hafta sizi zorlayan mevzular varsa, hatta yılbaşından bu yana hani parasal konularda bazı baskılar hissettiyseniz olabilir. Şimdi bunları çözmek için de bazı özel bilgiler, belki olasılıklar, yardımlar, destekler hafta sonundan itibaren gündeminize gelebilir. Pazartesi günü Ay Yay burcunda olacak. İlişkileriniz özellikle öne çıkıyor. Eşiniz, partneriniz ya da bir işbirliği içerisindeyseniz, yani birlikte yapılacak işler pazartesi günü gündeminizde. Bazılarınız herhangi bir özel işiniz için yardım alabilir, bir danışmanlık alabilir, başkalarından hizmet alabilirsiniz örneğin. Bunun için de gününüzü ayırabilirsiniz. Pazartesi akşamı Ay Oğlak Burcu'na geçiyor. Perşembe sabahına kadar olan süreçte bu hafta para konuları, alacaklar, verecekler, kredi konuları, faturalar, ödemeler ya da vergi ve benzeri gibi konularda yoğun etkiler var. Evet, sorumluluklara dikkat edeceğiz. Para konularını ihmal etmeyeceğiz. Hesaplarımıza dikkat edeceğiz, bütçemize dikkat edeceğiz. Zorunlu harcamalar varsa bu zorunlu harcamaları da mümkün olduğu kadar dengeli yapmaya çalışacağız sevgili ikizler. Perşembe ve Cuma Ay Kova burcunda bazı ikizler burçlarımız seyahat yapmak zorunda olabilir. Yani bu tabii keyif için de olabilir ama bir iş için, eğitim için benzeri bir konuda bir seyahat gündeme gelebilir. Özellikle Perşembe ve Cuma günü. Eğitim hayatı için yoğun etkiler var. Akademik alanlarda çalışmalar olabilir veya bilgi paylaşımı ile ilgili konular, belki bazı sınav ortamları olabilir.
Hukuksal alanlarda yine hareketlerin olabileceği iki gün. Özellikle medya alanında çalışıyorsanız, bilişim sektöründe çalışıyorsanız, teknolojiyle ilgili işiniz gücünüz varsa Perşembe ve Cuma bu anlamda yine öne çıkan aktif enerjiler gündemde olacak. Ve 20 Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiyor. İlkbahar mevsimi başlıyor. Enerjimiz biraz artacak. Evet, Güneşin Koç'a geçmesiyle beraber. Burada çünkü bir yenilik var, bir tazelenme söz konusu. Ve Güneş'in 11. evinize geçişi özellikle 20 Mart'tan itibaren önümüzdeki bir aylık süreçte sizin için hayatınızda biraz hani daha sosyal konuların, arkadaş ilişkilerinin ya da grup faaliyetlerinin ön plana çıkabileceğini, bunlarla ilgili fırsatların ya da girişimlerin de önümüzdeki haftadan itibaren hayatınıza dahil olabileceğini işaret ediyor sevgili ikizler. Cumartesi öğle saatlerinde Ay Balık burcuna geçiyor. Hafta sonu motivasyonlarınız biraz daha duygusal olabilir. Özellikle ailevi alanlarda ebeveynler ve onlarla birlikte yapacağınız aktiviteler hafta sonu programlarınızı belirleyebilir. Ama bazı ikizler hafta sonunda çalışarak geçirebilir. Özellikle kendi işiniz varsa evinizde ya da iş ortamınızda yine işinize gücünüze odaklanmanız da mümkün görünüyor. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.